Haberler.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda doçent doktor avukat Ali Ekin bizlerle birlikte olacak. Ali Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Cem Bey, hoş bulduk.
Öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz davetiniz için.
Nasılsınız acaba?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Hocam size sormak istediğimiz bazı konular var. Özellikle sıkça karıştırılan bir konuyla soru başlığımızı oluşturduk. Böyle başlayacağız. Öncelikle Deniz İş Kanunu'yla İş Kanunu arasındaki bağlantı nedir hocam?
Şimdi esasen en önemli bağlantı ikisinin de iş kanunu olarak geçmesidir. Birisi Deniz İş Kanunu, diğeri normal günlük hayatta kullandığımız iş kanunudur. Genellikle karıştırılan konu ise şudur. Sanki Deniz İş Kanunu, İş Kanunu'nun bağlı bir alt kanunu gibi düşünülüyor. Aslında ikisi de birbirinden bağımsız özel kanunlardır. Dolayısıyla birinde bulamadığımız hüküm için diğer kanuna gidemeyiz. Biz bunu en çok derslerde öğrencilere anlatıyoruz ki ileride herhangi bir karışıklığa sebebiyet vermesin diye. Dolayısıyla mesela Deniz İş Kanunu'nda bir hüküm bulamadığımız zaman bunun için İş Kanunu'na gitmeyiz. Genel nitelikte olan Türk Borçlar Kanunu'na gideriz. Aynı şekilde İş Kanunu'nda da bir hüküm bulamazsak Deniz İş Kanunu'na gitmeyiz veya Basın İş Kanunu'na gitmeyiz. Genel nitelikteki Türk Borçlar Kanunu'na gideriz ve oradan kendimize uygun bir maddeyi, durumu seçebiliriz. Bu uygulamada çok karıştırılan bir durumdur. Mesela avukatlar da bazen burada her ne kadar hüküm yoksa da kıyasen İş Kanunu uygulanmalıdır der. Aslında böyle bir şey yoktur. Türk Borçlar Kanunu'na gitmek gerekir. Bazen de Deniz İş Kanunu'nda zaman zaman İş Kanunu'nun hükümleri uygulanır diye özel atıflar görmekteyiz. O atıflarda İş Kanunu'na gidilir ama o atıfı görmüyorsak Türk Borçlar Kanunu'na gidilir.
Hocam peki Deniz İş Kanunu kimlere uygulanıyor?
Deniz İş Kanunu kimlere uygulanıyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Gemi adamı diye bir tabirimiz var. Yani Deniz İş Kanunu'ndan bahsediyorsak gemi adamı kimdir'i bilmemiz lazım. Yani en çok gemi adamı tabiri geçer burada. Gemi adamı kimdir diye baktığımızda ise Deniz İş Kanunu kapsamında kalan bir hizmet sözleşmesiyle çalışan kaptan, zabit, bununla birlikte tayfa ve diğer personeller gemi adamı olarak geçer. Bu gemi adamının kim olduğunu bildikten sonra Deniz İş Kanunu kimlere uygulanır sorusunun cevabını vereceksek, Deniz İş Kanunu denizlerde, göllerde, akarsularda Türk bayrağı taşıyan ve bununla birlikte 100 ve daha fazla, daha yukarı Grastoniletto'dan yük taşıyan gemilerde hizmet sözleşmesiyle çalışan gemi adamlarına, kişilere uygulanır ve bunların işverenlerine uygulanır. Yani kriterlerimiz bunlar. Aslında basit iki tane kriterimiz var.
Peki yeterli buluyor musunuz hocam? Yani güncel mi sizce? Yoksa değiştirilmesi gerekiyor mu?
Deniz İş Kanunu noktasında şunu söyleyebilirim. Deniz İş Kanunu 1967 yılında çıkarılmış bir kanundur. Dolayısıyla güncelliğinden bahsedebilmek çok kolay değildir. Nitekim o tarihten bu yana çok küçük değişikliklerle günümüze kadar gelmiştir. Böyle bir kanunun güncel olduğundan bahsetmek çok olanaklı değildir. Değişiklikler oluyor mu? Oluyor. Bazen ufak çaplı değişiklikler. Peki yeterli mi? Kesinlikle hayır. Nitekim İş Kanunu mesela 2003 yılında komple değişmiş olmasına rağmen hala şu günümüze geldiğimizde eksik kalınan noktalar olabiliyor. Yani 2003 yılında değişen bir kanunda bile 2022 yılında eksiklikler oluyorsa 67 yılında çıkarılan bir kanunun yeterli olması düşünülemez. Peki ne oluyor? Uluslararası alanda da gelişmeler oluyor. Bunları iyi takip etmek gerekiyor. Mesela ILO'nun yani Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 110. Uluslararası Çalışma Konferansı'nda gemi adamlarına yönelik daha birkaç gün önce güncellemeler geldi. Mesela yenilikler geldi. Nedir? Hatta bu yazıyı yeni aldım, getirdim. Dikkat etmek gerekir. Bunlara uygulanması gerekir. 12 değişiklik önerisi geliyor. Bunların 8'i kabul ediliyor. Nedir bunlar? Mesela gemi adamlarına uygun kişisel koruyucu ekipman verilmesi gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği açısından vesaire. Yine gemi adamlarına kaliteli içme suyu temin edilmelidir diyor. Demek ki hani belki bizim ülkemiz açısından veya bazı ülkeler açısından sorun değildir ama diğer ülkeler açısından bu bir sorun demek ki. Yine baktığımızda terk edilen gemi adamları var. Mesela iş ilişkisi sona eriyor başka bir ülkedeyken. Bunun ivedilikle kendi ülkesine dönmesi için tedbirler alınır ivedi bir şekilde. Yani süründürülmez adam, orada burada liman liman gezdirilmez diyor. Yine devletlerce acil tıbbi yardım gerektiğinde gerekli tüm müdahaleler yapılır diyor. Bu da önemli bir durum. Yine armatörler tarafından gemi adamlarına iş sözleşmesinin yapılması, devamı, sonuçları hakkında bilgilendirmeler yapılarak çalışma özgürlüğünün sağlanmasına yönelik bir düzenleme gelmiş. Yine burada tabii maddi kayıplarının tazmin edilmesi de amaçlanıyor gemi adamlarına yönelik. Gemide ölen gemi adamlarının ivedi bir şekilde ailelerine gönderilmesi noktasında ülkelerin ve gemi işletenlerin gerekli tedbirleri alması gerektiği söyleniyor. Yani bu gibi düzenlemeler yapılıyor uluslararası alanda. Bunlar da biz de kabul ettiğimiz için bu Uluslararası Çalışma Örgütü sözleşmelerini bazen kabul etmediğimiz bir tarafın sözleşmesi bile olsa biz uluslararası standartlara uygulama açısından o düzenlemeleri kendimize alıyoruz. Bu tarz tampon diyebileceğimiz düzenlemeler geliyor.
Hocam bu bölüm için son bir soru daha soracağım size. Bize gemi adamlarının sözleşmeleri nasıl olduğundan da bahsedebilir misiniz? Yani sözleşme türleri, deneme süreleri, genel çerçevesiyle son olarak.
Gemi adamlarının sözleşmeleri iş kanunundaki ben çok benzetiyorum. Hani iş kanunundaki gibi aslında taraflar arasında yazılı olarak sözleşme yapılır. İki nüsha olarak taraflara birer nüsha verilir. İş kanununda bunun yazılılık şartı tam olarak vurgulanmıyor. Yazılı olmasa da taraflar sözleşmeye başlayabilir. Çalışma şartlarını gösteririz. Deniz İş Kanunu'nda tarafların yazılı olarak bir sözleşme yapması öngörülmüş iki nüsha olarak. Bir de Deniz İş Kanunu'nda diğer kanunlardan farklı olarak bu sözleşmelerin nelerden oluşması gerektiği kanunda açıkça verilmiş. Normalde bunlar en iyi ihtimalle yönetmeliklerde verilirdi. Onlara da baktığımızda neler diyor mesela? Gemi işte işverenin adı soyadı, gemi adamının adı soyadı, ikametgahı, geminin adı, ondan sonra ne iş yapacağı, gemi adamının iş yerinde hangi işle meşgul olacağı, işte sözleşmenin başlangıç tarihi bayağı sıralamışlar kanunda. Bu tarz düzenlemeler aslında rutin bir iş kanununda olan düzenlemelerin deniz iş kanununa uyarlanması. Rutin bir iş sözleşmesinde olan iş kanununda değil. Bunlar verilmiş. Peki deneme süresi olarak dediniz. Deneme süresi mesela iş kanununda 2 aydır. Bu yedek hukuk kuralı, yani daha düşük olarak da belirlenebilir. Ama Deniz İş Kanunu'nda bu 1 ay olarak, en çok 1 ay olarak belirlenmiş. İş sözleşmesi toplu iş sözleşmeleriyle bunun artırılabileceğinden de bahsedilmiş. Yani aslında iş kanununda 2 ay olan sözde deneme süresi burada 1 ay ama çalışılan 1 aylık süre zarfında kişiler ücrete vesaire hak ediyor. En çok böyle insanların karıştırdığı konu şudur. Hocam deneme süresi içerisinde işçi ücreti hak eder mi? Deneme süresi içerisinde işçinin sigortasını yapmak zorunda mıyım? Tabii ki deneme süresi içerisinde sigorta da yapılmalıdır. Ücrete de hak kazanır işçi. Sadece tarafların bir nevi nişanlılık gibi diyoruz. Hani birbirlerine bakıyorlar. Anlaşma sağlanamazsa herhangi bir borçları olmaksızın sözleşmeyi sona erdiriyorlar diyebiliriz.
Teşekkürler hocam. Bir sonraki sorularımızı da artık ikinci videomuzda seyircilerimize sunarız.
Ben teşekkür ederim. Tamamdır. Teşekkür ederim.